İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. Muş'ta diri diri yakılan masum gözlü yetimler. Aşot Harutyunyan, Artsakh çağırıyor. Mücadeleye katılın. Büyükelçi Morgenthau, bir ay boyunca Fırat'ta cesetler yüzüyordu. Aleksey Anpilogov, Ankara Büyük Turan jeopolitik projesini giderek ilerletiyor. Charlie Chaplin, ARMENOSİD'den kurtulan yetim çocuklarla. Etrüskler ve Ermeniler, bin sekiz yüz doksandan unutulmuş bir çalışma. Gohar Asatryan, düşman somut olmayan mirasımızı yok ediyor. bin dokuz yüz on beş. Muş Ermenilerine karşı işlenen vahşetin masum kurbanları vardı. Büyümeyen çocuklar. Norveçli misyoner Bodil Katarina Bjorn'un çektiği bir fotoğraf onların kaybının kanıtı niteliğinde. Fotoğrafta Muş Yetimhanesi'nin Ermeni öğrencileri ile öğretmenleri Margaret görülüyor. Fotoğraf bin dokuz yüz on beş arifesinde çekilmiştir. Ancak aynı yılın yazında Türk birliklerinin Muş'a saldırısı üzerine şehir ateşe verilmiş, binlerce Ermeni evlerinde yakılarak öldürülmüştür. Öğretmen Margaret ve öğrenciler de aynı kaderi yaşadılar. Yıllardır anne şefkatiyle yetim çocuklara bakan Bodil Bjorn korkunç bir suçun tanığı oldu. Çocukların çığlıkları, yardım çığlıkları hafızasında yer etti. bin dokuz yüz on altı yılında Muş'a dönen ve Ermeni yardımcısı Garabet Yeghiazaryan ile birlikte otuz dört yetim çocuğu kurtararak onlara güven ve yeni bir umut verdi. Ama yüreğinin derinliklerinde kaybettiği öğrencilerini hiçbir zaman unutmadı. Bjorn, yetimlerimi kaybettikten sonra manevi olarak çok acı çektim ama bu ağır umutsuzluk beni sarsmadı diye yazmıştı. Norveç Kraliyet Arşivinden alınan bu fotoğraf yalnızca kayıp çocukların değil, aynı zamanda Ermeni halkına karşı işlenen soykırımın, Armenosid'in de bir kanıtı niteliğinde. Belki Yerevan yetkilileri bu delilleri dikkate alabilirler. Şuşi adlı Sosyal Eğitim ve Uzmanlık Merkezi, Şuşi Yurtseverler Birliği ve Kaçar adlı Bilim Merkezi, Genel Topluluklar Konseyi'nin kurulması çağrısında bulunan ortak bir bildiri yayınladı. Bu yapının amacı Artsakh Dağlık Karabağ'ın işgali sonrasında yerinden edilen nüfusun hukuki, siyasal ve kültürel mücadelesini koordine etmektir. Açıklamada bir dizi önemli hususa vurgu yapılıyor.
Artsakh uluslararası hukuka açıkça aykırı olarak işgal edilmiştir. Yaklaşık yüz elli bin Ermeni zorla evlerinden çıkarıldı. Artsakh halkının hakları ve kültürel mirası ciddi şekilde tehlike altındadır. Bu gerçekler bağlamında girişimciler açıkça şunu vurguluyor. Vatanın iadesi ve adaletin sağlanması için hukuki zeminde mücadele etmek ve kültürel kimliği korumak için birleşme zamanıdır. Girişimci kuruluşlar şu anda bu önemli ve haklı mücadeleye katılmaya hazır, aktif, bilgili ve kendini adamış bireyleri, avukatlar, uzmanlar, toplum liderleri ve gönüllüleri arıyor. Bize katılın, bu mücadelede sana ihtiyacımız var. on otuz Mayıs bin dokuz yüz on beş tarihleri arasında Batı Ermenistan'ın Dikranagert, Diyarbakır ve Mamuret-ül Aziz vilayetlerinde din ayrımı yapılmaksızın bin iki yüz ileri gelen Ermeni ve diğer Hristiyanlar tutuklandı. Musul'a götürülecekleri söylendi ancak kendilerinden bir daha haber alınamadı. otuz Mayıs'ta altı yüz yetmiş dört tutuklu Musul'a nakledilecekleri bahanesiyle Dicle Nehri üzerinden on üç tekneye bindirildi. Valinin ajanı elli polis memurunun desteğiyle konvoya öncülük etti. Polislerin bir kısmı teknelere saldırırken bir kısmı da at sırtında nehir kıyısına doğru ilerledi. Kısa süre sonra tutukluların tüm paraları çalındı. Sonra da çırılçıplak soyulup nehre atıldılar. Nehir kıyısında ilerleyen polis memurlarına kimsenin kaçmasına izin vermemeleri talimatı verildi. Mağdurların giysileri Dikranagert Diyarbakır pazarında satılıyordu. Aynı tarihlerde Karabahçe Hapaş yolunun yapımı için yedi yüz Ermeni genci askere alınıp gönderilmişti. Bu yedi yüz kişi hakkında da herhangi bir bilgi bulunmuyor. Bir gün Dikranagert'te beş altı din adamının çırılçıplak soyulup çamura bulanarak sokaklarda süründükleri anlatılır. Çöllere kervanlarla götürüldüler ve orada yerleştirilecekleri iddia edildi. Musul yakınlarındaki Bağdat Demiryolu hattı üzerinde bulunan Tel Armen köyü ve komşu köylerden yaklaşık beş bin kişi öldürüldü. Sadece birkaç kadın ve çocuk kurtulabildi. İnsanlar çukurlara atılıp diri diri yakılıyordu. Türkler sanki Ermeniler için Bağdat Demiryolu'ndan yirmi dört veya otuz kilometre uzaklıktaki bölgelerde sömürge yönetimi kuracaklarmış gibi gösteriyorlardı. Fakat sürgün edilenler sadece kadınlar ve çocuklar olduğundan ve çok yaşlı olanlar hariç bütün erkekler savaşa gittiğinden bu ailelerin ne iş gücü ne de toprağı işleme imkanı olduğundan toplu bir katliamdan başka bir şey değildi.
Bir ay boyunca hemen hemen her gün Fırat Nehri'nde cesetler görüldü. Çoğunlukla iki ile altı ceset birbirine bağlanmış haldeydi. Erkek cesetlerinin çoğu korkunç şekilde parçalanmış, cinsel organları kesilmiş ve bunun gibi. Kadın cesetleri ise parçalanmıştı. Fırat'ı kontrol eden Türk askeri otoritesi olan Cerablus Kaymakamlığı ise cenazelerin Müslüman mı yoksa Hristiyan mı olduklarını teyit edemeyeceklerini ileri sürerek cenazelerin gömülmesine izin vermedi. O kendisine bu yönde herhangi bir talimat verilmediğini de sözlerine ekledi. Nehir kenarına bırakılan cesetler köpekler ve akbabalar tarafından parçalanıyordu. Bağdat Demiryolları çalışanının verdiği bilgiye göre Birecik hapishaneleri her sabah doluyor, her gece boşalıyor. Fırat Nehri cesetlerle doluyordu. Bir Alman piyade komutanı Diyarbakır-Urfa yolu boyunca sayısız gömülmemiş ceset gördü. Büyükelçi Morgenthau'nun raporu. Keşke Yerevan yetkilileri bu delilleri dikkate alabilse. Rus siyaset bilimci Aleksey Anpilogov, Alfa News'e verdiği röportajda Antalya'daki diplomatik forum kapsamında Doğu Ermenistan ve Türkiye Dışişleri Bakanları Ararat Mirzoyan ile Hakan Fidan arasında gerçekleşen görüşmeye ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Uzmana göre Azerbaycan ve Türkiye'nin isteği fiili bağımsız bir Ermenistan devletinin varlığının fiilen sona ermesidir. Rus siyaset bilimci Aleksey Anpilogov, Azerbaycan ve Türkiye'nin dile getirdiği tutumlar ya Doğu Ermenistan'ın egemenliğinin çok ciddi bir şekilde sınırlandırılması ve toprak bütünlüğünün ihlali ya da çok kısa bir tarihsel perspektifte mevcut Doğu Ermenistan topraklarında fiili bağımsız bir Ermenistan devletinin varlığının sona ermesi anlamına gelmektedir. Bakü ve Ankara'nın açıklamalarından Doğu Ermenistan'ı Ankara'dan neredeyse Yakutistan'a ve Büyük Turan'a kadar uzanan bir köprü olarak gördükleri açıkça anlaşılıyor. Bu proje giderek bazı marjinal haritalardan Ankara'nın Avrasya'nın uçsuz bucaksız topraklarında ciddi biçimde hareket ettiği ve bundan sadece kültürel veya soyut siyasal getiriler değil, somut ekonomik siyasal ittifaklar, hatta belki askeri ittifaklar da elde etmeyi umduğu bir jeopolitik projeye dönüşüyor derken sözlerini Ermeni halkına yalnızca siyasi, tarihi ve medeniyetsel cesaret diliyorum. Kendi devletinin, kültürünün, dininin ve genel olarak insanlığın gelecekteki tarihinde yer alma hakkını savunmalıdır diyerek bitirdi.
Efsanevi aktör Charlie Chaplin, bin dokuz yüz yirmi bir yılında soykırım Armenosit'ten kurtulan çocuklar yararına bir vakıf kurarak bir milyon dolar, şimdiki parayla on beş milyon dolar civarı gibi büyük bir meblağ toplamıştır. Chaplin, Avrupa'nın her yerini dolaşarak bağış toplama etkinlikleri düzenledi ve toplanan paranın tamamını Ermeni yetimlere bağışladı. Kendisi bizzat o çocukları ziyaret etti. Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nde yetimhane ve rehabilitasyon merkezlerinin kurulmasına destek verdi. Bu dönemde ayrıca Ermeni yetimlere çok benzeyen hüzünlü ve masum bir çocuğu canlandırdığı ünlü filmi Çocuk'u da çekmiştir. Dünyaca ünlü besteci Aram Haçadıryan'ın bin dokuz yüz altmış beş yılında İsviçre'de düzenlenen bir müzik yarışmasının jürisinde yer aldığı dönemde yetmiş altı yaşındaki Chaplin, Cenevre yakınlarında özel hayatını sürdürüyordu. İşte Haçadıryan'ı özel dairesine davet eden de kendisiydi. Uzun bir sohbetin ardından Haçadıryan sordu. Yüzü neden hep hüzünlü? Chaplin cevap vermek yerine onu Ermeni manevi eserlerinin kayıtlarını tuttuğu özel odasına götürdü. Chaplin, Gomidas'ın müziğinin kendisine iç huzuru verdiğini itiraf etti. Hayatta düşünecek çok şeyimiz, hissedecek az şeyimiz var. Ermeni müziği sonsuz bir duygu okyanusudur demiştir. bin sekiz yüz doksan yılında Norveçli dil bilimci Sophus Bugge, Etrüskler ve Ermeniler başlıklı dikkat çekici bir eser yayınladı. Viyana Üniversitesi'nde sunulan bu çalışma İtalya'da yaşayan Etrüskler ile Ermeni halkı arasında olası bir dilsel bağlantıyı ortaya çıkarmayı amaçlıyordu. Bugge, Etrüsk sözcüklerini Ermenice sözcüklerle karşılaştırarak fonetik ve anlamsal benzerlikler ortaya koydu. Bu hipotez o dönemde yaygın olarak kabul görmemiş olsa da bugün Ermeni bilim ve kültür çevrelerinin ilgisini yeniden çekebilir. Antik diller ve halklar arasındaki bağların incelenmesi tarihsel kimliğimize yeni bir ışık tutabilir. Unutulan bu olayın en azından bir soru olarak yeniden yorumlanması gerekiyor. Benzerlikler tesadüf mü yoksa kadim bağların göstergesi mi? Ulusal süslemeli giysiler tasarlayan ve terzilik yapan Gohar Asatryan, Facebook sayfasında şunları yazdı. İlk üç resim Erebuni Müzesi duvarındaki resme ait. Bu görüntüyü mavi hariç tüm renk gerçekliğiyle giysiye geri yükledik. Çünkü mavi duvarın yani fonun rengiydi. Görüldüğü gibi süslemenin bir yüzünde gururla duran bir aslan, diğer yüzünde ise bir boğa yer almaktadır. Son resimde çarpık bir Türk kumaşı görülüyor.
Ne şekil olarak ne de renk paleti olarak uyuşmuyor. Görüldüğü gibi aslan ters yöne bakıyor ve yapısı aslana benzemiyor. Boğa ise ortada yok. Düşmanın Ermeni kültürünü çarpıtmasının yanı sıra kodlar yoluyla boğamızı, çizimleri ve geometrik şekilleri ortadan kaldırdığını veya kaldırmaya hazırlandığını anlıyoruz. Ermeni olanı tanıyalım. Sayın izleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.